Anlasana, anlasana.
Konuşamıyorum, Anlasana şarkılarıyla 1970'li yıllarda Türkçe sözlü pop müziğe damgasını vuran sanatçı ilhan irem geçtiğimiz günlerde hayatını kaybetti.
Gülümseriz geleceğe, haydi beni alıp gidelim.
Birkaç hafta önce, böbrek yetmezliği teşhisi konulan İlhan İrem'in durumunun gittikçe ağırlaştığı ve sevenlerinden dua istediğine ilişkin haberler çıkmıştı.
Sürgün gibi masallarda.
Sanatçının vefat etmeden önceki son zamanlarında durumunun ağırlaştığı, yoğun bakıma alındığı ileri sürüldü. Ünlü sanatçı İlhan İrem'in son görüntüleri ise hayranları tarafından merak edilmişti.
Yurtta barış, dünyada barış, bütün kainatta barış.
Sosyal medya hesabından yayınladığı fotoğrafla hakkında çıkan iddialara karşılık veren ilhan irem, gönderisine tüm zamansızlıkları içinde sevginin notunu düşmüştü. İşte İlhan İrem'in ölmeden önceki son hali. İlhan İrem kimdir? İlhan İrem, doğum adıyla İlhan Aldatmaz, 1 Nisan 1955 yılında Bursa'da doğdu. Kendisi Türk şarkıcı ve söz yazarıdır. İlhan İrem sanat hayatında 70'li yılları romantik dönem olarak adlandırır. Bu dönemde single plaklar ve romantik hit parçalar üretmiş, 1973 yılında kendi imkanları ile diskotür firmasına yaptığı ilk 45'li Birleşsin Bütün Eller, Bazen Neşe Bazen Keder ile beklediği başarıyı yakalayamadı. Plak firmasının bestelerini başka sanatçılara söyletme isteğini geri çevirdikten sonra yapmış olduğu ikinci 45'li Yazık Oldu Yarınlara, Haydi Sil Gözlerini, genç sanatçıyı bir anda Türkiye'deki en popüler şarkıcılardan biri yaptı. 1975 yılında yayınlanan 3. 45'li Anlasana ile başarısını devam ettirdi.
Videolarımızı beğeniyorsanız ve yeni video eklediğimizde ilk siz haber almak istiyorsanız kanalımıza abone olun.